İşitme kaybı tam olarak ne anlama geliyor? Emin değil misiniz? İşte size hızlı bir açıklama. İşitme kaybı, kısmen veya tamamen duyma yeteneğini kaybetmek demektir. Hafif, orta veya şiddetli olabilir ve genellikle yirmi beşten altmış beşe kadar desibel cinsinden ölçeriz. İşitme kaybı olan insanlar hepsi aynı değildir. Bazıları sessiz seslerle zorlanırken, diğerleri sohbetleri duymak için daha fazla desteğe ihtiyaç duyabilir. Peki çözümler nelerdir? Birçoğu için işitme cihazları büyük fark yaratır, özellikle hafif ila orta dereceli kayıplarda. Daha ciddi durumlar için orta kulak implantları harika bir seçenek olabilir. Önemli olan, modern teknoloji umut veriyor ve sessizlik içinde mücadele etmeye gerek yok. İşitme kaybıyla yaşam hakkında sorularınız mı var? Veya kendiniz ya da sevdiğiniz biri için en iyi çözümleri mi merak ediyorsunuz? Sorularınızı aşağıya bırakın. Size yardım etmek için buradayız.